Ben daha önce de söylediğim için söylüyorum. İsmail Kartal'ın da son dönemidir. Sayın Ali Koç'un da son dönemidir bir başarısızlık halinde. Ama bir başarı kulüpte bambaşka yere gidiyor. Yani kimse kimseye bedavadan bir para vermiyor yani.
Tabii ki.
Şimdi Fenerbahçe'de gerçekten de Sayın Başkan'ın özellikle sponsor konusundaki katkılarını benim söylememe gerek yok herhalde. Ama artık Fenerbahçe kendisi de bir şeyler yaratmalı ki bu başarıya endeksli. Başarıyla birlikte gelecek bir. Ve taraftarın da inanılmaz bir desteği var ki her zaman yakalıyor ama artık diyor Fenerbahçe taraftarı bu sene bitsin bu iş diyor. Zaha belki gönüllerde burukluk, kırıklık yaratmış olabilir ama öyle bir isim açıklanır ki, ki duyumlarım var, bir şey diyemem şu anda.
Bence olması gerekiyor bu.
Öyle bir isimler ki yani fırtına öncesi sessizlik gibi görsün bunu Fenerbahçe taraftarı, çok net söylüyorum.
Önemli bir şey söylüyorsun hocam.
Yani fırtına öncesi sessizlik derken yani no name zaten mümkün değil bu saatten sonra bir transferin kabul görmesi Fenerbahçe camiasından.
Tabii.
Ama böyle bir diye yürekleri ağza getirir. Burada kırmızıyı verdiğin anda altta son dakika dediğin anda ve ne oluyoruz etkisi yaratacak bir en az iki isim bekliyorum öyle. Minimum iki isim.
Ki zaten bu baraj kapaklarını açtıktan sonra eğer bu su...
Önünde duramaz.
Evet yani çünkü o kapaklar artık açıldı.
Açıldı.
Hani Ortaçgil şarkısında dediğin gibi bu su hiç durmaz.
Durmaz.
Ve çok net olarak durmaması da lazım. Ama şöyle bir şey var. Galatasaray rakiplerinin gözünü korkuttu. Öyle güçlü bir kadrosu var ki Galatasaray'ın.
Evet.
Ben bu sene kesin şampiyon olacağım diyorsan evet iyi bir kadron var ama ekleme yapman lazım. Kusura bakmayın diyor. Bu bir, bu bir gerçek.
Okey. Yani eğer sen geçen seneki mevcut kadronla ama hoca hatası, ama futbolcu hatası, şu hatası, bu hatası, ne hatasıysa hatası bir sezon bitti. Galatasaray'ın gerisinde kaldıysan, hatta ve hatta Beşiktaş'ın altın tepside Galatasaray'ın sunduğu ikincilik şansını elinin tersiyle ittiği sezonda üçüncü olmaktan kurtulup ikinci olduysan e bu kadro belli ki en azından revizyon istiyor, modifiye istiyor.
Doğru. E yaptın da aslında bayağı da yaptın.
Yani bu kadro ha, ama bu kadroya makyaj etmez.
Güzel.
Makyaj etmez. Tabii güzellik lazım bu kadroya.
Transfer sezonuna, kadrosuna kattığı yıldızlarla hızlı giriş yapan ve adından söz ettiren Fenerbahçe yeniden atağa kalktı. Yeni sezona, Süper Lig'de mutlak şampiyonluk parolasıyla girecek olan Kanarya, Avrupa'da da başarı hedeflerken, iddialı ve geniş bir kadro planlıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporuna göre hareket eden yönetim, ince eleyip sık dokuyor. Wilfried Zaha'yı ezeli rakibine kaptıran Sarı Lacivertliler, acil bir operasyon için düğmeye bastı. Dünyaca ünlü bir yıldızı kadrosuna katmak isteyen Başkan Ali Koç, Zaha transferini gölgeleyecek ismi buldu. Fenerbahçe, İspanyol devlerinden, Atletico Madrid'in yıldızı, Yannick Carrasco'yu gündemine aldı. Transferde oldukça ısrarcı olan yönetim, İspanyol ekibiyle de görüşmelere başladı. Belçikalı yıldız futbolcu, Suudi Arabistan'dan teklifler alıyor. Ancak, böyle bir maceraya girmek istemiyor. Kanarya, tüm şartlarını zorlayarak, dünyaca ünlü kanat oyuncusunu renklerine bağlamaya çalışacak. Carrasco, geçtiğimiz sezon Atletico Madrid forması ile La Liga'da, kırk dört maçta sahaya çıkarken, on gol ve beş asistlik katkı verdi. Belçikalı yıldızın, güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor.
Fenerbahçe, Dominik Livakovic için yoğun çaba sarf ederken, uzun süren yerli kaleci geleneğini de bitirmiş olacak. Fakat bu durumda, sekiz artı üç kuralı nedeniyle, saha içine bir yerli oyuncu yerleştirmek zorunda. Şu an itibariyle, Ferdi Kadıoğlu, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, Emre Mor ve Umut Nayir formaya yakın yerli oyuncular. Ancak Kanarya bu yelpazeyi genişletmek istiyor. Arayışlarına tüm hızıyla devam eden yönetim, direkt on bir oynayabilecek, milli yıldız Zeki Çelik'i de gündemine aldı. Sarı lacivertli yönetim, yirmi altı yaşındaki sağ bekin transferi için, İtalyan devi Roma ile temas kurdu. İlk görüşmeyi gerçekleştiren Kanarya, oyuncunun şartlarını sordu. Milli futbolcuya da, reddedemeyeceği bir teklif sunulacak. Milli futbolcunun, Roma ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösterilen ve kariyerinde iki yüz seksen bir maçta, on bir gol ve on altı asist yapan Zeki Çelik, ay yıldızlı formayı da otuz sekiz karşılaşmada giydi. Bu karşılaşmalarda, iki gollük de katkı verdi. Fenerbahçe bir yıldız isim için daha harekete geçerken, oyuncuyu kiralık düşünüyor. Bu Brezilyalı yıldız, iki bin on altı on sekiz yılları arasında kiralık oynadığı Beşiktaş'ta, performansıyla taraflı tarafsız, herkesi kendine hayran bırakan, Talisca. Sambacı'nın adı, hemen her transfer döneminde, üç büyüklerle anılıyor. Siyah beyazlıların hayali de, yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyu geri döndürmek ama ekonomik koşulları Kartal'ı zorluyor. Ancak, kulübü Al Nassr'ın, Talisca'yı göndermek istemesi, Sarı lacivertlileri harekete geçirdi. Yönetim, Sambacı'nın durumunu yakın takibe aldı. Kadrosuna yeni yabancı yıldızlar almak isteyen Suudi ekibi, kontenjan sıkıntısı nedeniyle, Talisca ile yolları ayırmayı planlıyor. Fenerbahçe, yıldız futbolcuyu satın alma opsiyonuyla, kiralamayı planlıyor. Eğer transfer kiralık olarak gerçekleşirse, maaşının bir kısmını Suudi Arabistan kulübünün ödemesi de gündeme gelebilir. Bu sezon, yıldızları taşıyan uçakları Bibi İstanbul'a indiren Fenerbahçe, Rodrigo Becao'yu kadrosuna kattıktan sonra frene bastı. Yönetim, hedefteki diğer isimler konusunda, nokta atışı transfer yapmak için titiz çalışıyor. Listeye giren son isim ise Morgan Hjulmand oldu. Lecce'de görev yapan yirmi dört yaşındaki yıldıza, Pedro takası önerildi. İtalyanlar, takasa sıcak bakıyor. Ancak sorun Pedro'nun maaşı. Lecce'nin maaş limiti senelik bir nokta beş milyon euro. Pedro ise, bonuslarla birlikte üç milyon euroya yakın kazanıyor. İki kulüp arasında pazarlıklar kıran kırana devam ederken, İtalyan ekibi oyuncu için, iki bin yirmi birde Admira Wacker'e, sadece yüz yetmiş bin euro ödemişti. Hjulmand'ın menajerliğini, bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Fenerbahçe forması giyen Brian Steen Nielsen yapıyor. Sarı lacivertliler, bu sezon ilk resmi maçına, çarşamba günü Konferans Ligi ikinci ön eleme turu müsabakasıyla çıkacak. Kanarya'da, Zimbru'ya karşı kaleyi Altay Bayındır'ın koruması bekleniyor. Öte yandan, iki önemli eldivene sahip Fenerbahçe, işi şansa bırakmak istemediği için Dominik Livakovic'de ısrar ediyor.
Geçen sezon biter bitmez Hırvat eldivenle anlaşan yönetim, oyuncunun bonservisini bir yıl daha elinde tutan Dinamo Zagreb'in on milyon euro inadını kıramıyor. yirmi sekiz yaşındaki kaleci, son olarak Suudi ekibi Al Nassr'ın, yıllık altı milyon eurodan, beş senelik sözleşme teklifini reddederek, Fenerbahçe'yi istediğini bir kez daha takımına iletti. Kanarya'nın, dokuz milyon euro bonservisi gözden çıkardığı Livakovic'te, bu hafta olumlu ya da olumsuz bir kararın çıkması bekleniyor. Diğer yandan gözler kadroya katılacak diğer isimlere çevrildi. Transfer listesine, Borussia Dortmund'dan Salih Özcan ve Hertha Berlin'den Suat Serdar'ı alan Fenerbahçe'nin tercihi belli oldu. Bu futbolcu Suat Serdar. Hertha Berlin Teknik Direktörü Pal Dardai, Suat'ın satışına onay verdi. Yönetimin, on üç milyon euro maliyeti nedeniyle Özcan'da geri adım attığı öğrenildi. Fenerbahçe ile Alman ekibi arasında yirmi altı yaşındaki futbolcu için pazarlıklar devam ediyor. Merkez orta sahanın yanı sıra, ön libero ve on numarada da oynayabilen Suat'a, dört nokta beş milyon euro değer biçiliyor. Gurbetçi oyuncu, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni kuralına göre, yerli oyuncu statüsünde oynayabilecek. Gelecek sezona, iddialı bir giriş yapmak isteyen Fenerbahçe, dev bir operasyon yürütüyor. Oyuncu satışını önemli bir gelir kaynağı olarak gören Sarı Lacivertli yönetim, geleceğe yönelik hamleler yapıyor. Son olarak genç yıldız Arda Güler'i Real Madrid'e gönderen Fenerbahçe, yirmi milyon euroluk net bonservis geliri elde ederken, on milyon euro da bonus maddelerini kapsayan bir anlaşma yaptı. iki bin yirmi bir yılında, Limassol takımından iki nokta iki milyon euro bonservisle transfer edilen, Macar savunmacı Szalai'nin yeni adresi Almanya olacak. yirmi beş yaşındaki futbolcudan da on beş milyon euroluk bir bonservis bedeli kazanacağı ifade ediliyor.